Sevgili seyirciler, bölücü örgüt üyeleri iki askerimizi sırtından vurarak şehit etti. Cenazelere devlet en üst düzeyde katılarak teröristlere gerekli mesajı verdi. Ancak şehit babasının yaptığı öyle bir konuşma vardı ki tüm şehit yakınlarının hislerine tercüman oldu.
Sizler hainsiniz. Oğlumu sırtından vurdunuz. Ben biliyorum, benim çocuğum ölmedi, şehit oldu. Bilenler bilsinler. Şehitler hiçbir zaman ölmez. Vatan da bölünmez. Sizlerin gücü yetmeyecek. Sizlerin gücü bu vatanı bölmeye yetmeyecek. Çünkü sizler kalleşsiniz. Sizler hainsiniz. Oğlumu sırtından vurdunuz. Birazcık yiğitseniz, birazcık yüreğiniz varsa çıkaydınız, karşısında savaşsaydınız. Sizler kalleşsiniz. O Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya yalvarıyorum. Sizin planlarınızı sizin başınıza döndersin inşallah. Allah'tan tek dileğim odur. Ben evladımı toprağa şehit verdim, gururluyum, onurluyum. Benim ezanlarım dinmeyecek. Benim bayraklarım inmeyecek. Bu vatan, bu insan tek millet, tek yumruk olacak. Sen ne yaparsan yap. Sen çapulcusun. Sen bir hiçsin. Sen zalimsin. Allah sana zalimlik sıfatını vermiş. Huzuru mahşere kadar da o sıfatı yüzünden almasın inşallah. Beni yaktın, yaktığını zannediyorsun sen. Ben yanmadım. Ben dimdik ayaktayım, ben güçlüyüm. Vatana yavrumu verdim. Vatana canımı verdim. İki tane daha çocuğum var. Onlar da bu vatana kurban. Ben de bu vatana kurban. Ama sen, sen kalleşsin. Sen hainsin. Seni Rabbim kendi silahınla yok etsin inşallah.
Yüreği yanan bir babanın isyanı ve öfkesi bu. 21 yaşındaki oğlu Emre'yi hainler sırtından vurdu. Acısını yüreğine gömdü, vatan sağ olsun dedi.
Şehitler hiçbir zaman ölmez.
Baba Selami Anşin, Şırnak'ta şehit düşen oğlunu bugün toprağa verdi. Ama dün akşam çok önemli bir ziyaretçisi vardı. Başbakan Tayyip Erdoğan şehit evindeydi. Ziyaret nedeniyle Ümraniye Yeni Çamlıca Mahallesi'nde geniş güvenlik önlemleri alındı. Başbakan Erdoğan şehit yakınlarına taziyede bulundu, acılarını paylaştı. Çıkıştaysa mahalleli Erdoğan'ı tekbirlerle uğurladı.
Ayakta güçlükle duran şehit babası Selami Anşin Başbakan'a teşekkür etti.
Başbakanımız geldi. Sayın Başbakanıma sonsuz teşekkürlerimi bildiriyorum. Ayaklarına sağlık. Başbakanım beni onurlandırdı.
Ve hemen ardından öyle bir konuşma yaptı ki tüm şehit yakınlarının ortak duygularını dillendirdi baba.
Sizlerin gücü yetmeyecek. Sizlerin gücü bu vatanı bölmeye yetmeyecek. Çünkü sizler kalleşsiniz. Sizler hainsiniz. Oğlumu sırtından vurdunuz. Birazcık yiğitseniz, birazcık yüreğiniz varsa çıkaydınız, karşısında savaşsaydınız. Sizler kalleşsiniz. Sen ne yaparsan yap. Sen çapulcusun. Sen bir hiçsin. Sen zalimsin. İki tane daha çocuğum var. Onlar da bu vatana kurban. Ben de bu vatana kurban. Ama sen kalleşsin. Sen hainsin.